Kıymetli ve değerli cemaat, Allah'ın bahtiyar kulları, Rabbimize nihayetsiz hamdü senalar olsun ki elhamdülillah tekrar bir cuma namazı için davet olunduk. Selalarla beraber buraya erkenden geldik. Bir ayet, bir hadis dinlemek için. Bunlar bizim için ahiret kazançları, Allah için yaptığımız en ufak bir şeyin bize neler kazandığını bugün belki hakkıyla anlayamasak bile yarın ahirette bunun niye daha çok yapmadım diye pişmanlıklarını duyacağız. Rabbim bizi inşallah şu dünya hayatındayken, yani ölmeden önce ahiretini mamur eden kullarından eylesin. Amin. Netice itibariyle baktığımız zaman da bu dünyanın her şeyi, malı mülkü, sağlığı, sıhhati, aklı, fikri, Allah'ın verdiği kısaca bütün nimetlerin hepsi Rabbimizin rızasını kazanabilmek için. Rabbinin rızasını kazananlara müjdeler olsun tabii ki. Allahu Teala Hazretleri de bizi ölmeden önce rızasını kazanan kullarından eylesin. Şimdi Kuranı Kerim'e baktığımız zaman da, tamamına baktığımız zaman da Allahu Teala Hazretleri bizlere kendisini Kuran vasıtasıyla tanıtıyor. Biz Allahu Teala'yı, Rabbimizi, Halik-i Zişanımızı nereden tanıyacağız? Kuranı Kerim'den tanıyacağız başta, sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den tanıyacağız. Allahu Teala'yı, Rabbimiz Celle ve Ala Hazretlerini Kuranı Kerim'de anlatıldığı gibi tanımak her Müslümana farzdır muhteremler. Rabbimizi tanımamız lazım. Bir insan bu dünya hayatına gelip de Allah'ı tanımadan giderse bu çok büyük bir ayıp olur bizler için. Rabbimizi tanıma mecburiyetimiz var. Yani tabiri caizse büyüklerimizin verdiği misal gibi bir insan böyle elmanın içindeki kurt gibi olmaması gerekir. Şimdi koca bir ağaç düşünün, elma ağacı. Dallarında elmalar var. Elmanın bir tanesine bir tane kurt girmiş. Bakın o kurdun ne elmadan, ne dalından, ne o ağaçtan, ne güneşten, ne aydan, ne yıldızdan hiçbir haberi yoktur. O kurt sadece ve sadece neyi bilir? O ufacık yuvacığını bilir. Hatta derler ki kurt oraya girer, orada yer yer yer, daha da şişer çıkamaz oradan dışarı. Bakın görüyor musunuz? Bir insan, Allah Celle Celaluhu insana çünkü akıl vermiş. Bu aklıyla beraber her ne kadar akıl tam hüccet, hücceti baliga olmasa da ama akıl nedir muhteremler? Bir hüccettir. Yani Allah'ın varlığını, birliğini, sonsuz kudret sahibi olduğunu anlayabilecek kadar veya anlatabilecek kadar bir delildir.
Onun için insan akaidde mesela bir insan hiç ayet hadis duymamış, işte ne bileyim kendisine Resul gelmemiş, ya ne bileyim işte bilmem nerenin kabilesinden bahsedelim yani. Ulaşmamış yani, hiçbir şey bilmiyor, duymamış etmemiş, Resul elçi gelmemiş. Bu insanın itikadı, durumu, akıbeti ne olur diye ulema bunun tartışmasını yapıyor. Ama bugün nakil vasıtaları o kadar çoğaldı ki artık insanoğlu her şeye ne yapabiliyor muhteremler? Her şeye ulaşabiliyor veya duyabiliyor, bilebiliyor. İşte bu akılla beraber insan şu göklere bakarak, yere bakarak Allahu Teala'nın yani bu kainatı var eden bir varlığın ki Allah Celle olduğunu ne yapabilir muhteremler? Bunu düşünebilir veya bilebilir. Rabbim inşallah elhamdülillah bizler iman ettik. Allah'a, onun varlığına, birliğine, ahirete, ebedi hayata inanılması gereken her şeye itikad ettik, iman ettik. Rabbim son nefesimize kadar bizleri o iman üzere yaşamaya muvaffak eylesin ve son nefesimizde de hüsnü hatime bizlere nasip eylesin inşallah. Gerisi boş. Yani neler geldi neler gitti bu dünya hayatından. Hiçbir tanesi kalmadı. Öyle diyor şair, bu dünya bir pencereydi, her gelen baktı geçti. İşte biz de şu an bakma sırası kimde? Bizde muhteremler. İşte bu aklımızı kullanıp da Kur'an'a ve sünnete uyarsak, Rabbimizin emir ve yasaklarını tutar ve kaçarsak, Allah'ın izni keremiyle ebedi ahiret hayatı, ebedi istirahatgah, ebedi huzur, mutluluk, keyif, başta Rabbimizin en büyük rızası o bizleri bekliyor. Rabbim bizleri muvaffak eylesin. Bu dünyanın zevküne, sefasına veya derdine, tasasına aldanmadan onun rızasını kazanmaya hepimizi muvaffak eylesin. İşte bir insan o kurt gibi, elmanın içindeki kurt gibi olmayacak. Çünkü o kurtun elmadan, daldan, ağaçtan, aydan, güneşten, yıldızdan, rüzgardan haberi olmadığı gibi bir insan böyle olmayacak. Bir insan elmayı da bilecek, dalını da bilecek, ağacı da bilecek, güneşi de bilecek, ayı, yıldızları da bilecek. Koca bir dünyanın bir nokta olduğu, nokta kadar olduğu koca fezai atmosferi, her şeyi insan bilecek ve oradan da bu delilden medlule geçerek ya bunları var eden, bunları bu dengede tutan, bak bu dengede tutan bir Rab vardır, bir yaratıcı vardır. İşte o da Allah'tır diyecek. Bitti bu kadar.
Bunu dedi mi kazandı demektir. Bir tane ismi hatırıma gelmedi. Yabancı bu astronomi bilimiyle uğraşanlardan bir tanesi diyor ki tıp ve astronomi ilmiyle ulaşıp da Allah'a inanmayan diyor ahmaktır diyor. Bak görüyor musun? Ne güzel söylüyor. Niye? Yahu bunların bir tesadüf olması mümkün mü? Bir göz ya, bir gözün retinası ya, bir gidin göz doktoruyla konuşun. Bir göz göz. Bugün teknoloji bu kadar ilerlediği halde bir gözün verdiğini veremiyor, biliyor musunuz? Bak bir gidin bir şu işinde profesör olmuş ehliyet sahibi bir göz doktoruyla konuşun bakalım. Sadece ve sadece o gözü yaratanın kudretini ifade etmek için, Allah'ı sadece ve sadece tanımak için emin olun bir tane göz bile yeter, biliyor musun? E, yeryüzünde neler var neler. Bir insan bugün insanoğlu hala kendisini çözememiş vaziyettedir. Muhteremler, böyle büyük Rabbimiz varken ya daha başka kimleri memnun etmeye çalışalım? Kimleri razı etmeye çalışalım? Bir tane Rabbimiz var. Onu razı ettiğimiz takdirde emin olun herkesi razı edeceğiz. He, olmuyorlarsa da ne hali varsa görsünler yani. Bugün geldiğimiz nokta maalesef bakın insanlık artık insanoğlu, Müslümanlardan bahsediyoruz. Yani inanmayan adamlara zaten lafımız yok muhteremler. Bizim derdimiz burada ne, emin olun şunu bilelim yani. Bizim tamamen ve tamamen derdimiz Müslümanlar namaz kılmıyor, abdest almıyor, işte yalan söylüyor, dolan yapıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor, emir tutmuyor, yasaktan kaçmıyor. Allah'a iman ettik, inandık, işte bu sonsuz kudret sahibine iman ettik diyoruz ama gene onun emrini tutup yasaklarından kaçmıyor. Bizim derdimiz zaten bunu anlatmak. Müslümanlara bir şeyler vermek de şöyle bir silkelemek, kendimize gelmek. Sohbet de olur bunlar, başka türlü de olmaz, emin olun. Bizim derdimiz bu. İnanmayanlara zaten meselemiz, derdimiz yok. Bakın inanmayan adama ne anlatırsan anlat. Anlamaz. Hani bir adam olursa sağır, sen istediğin kadar bağır demişler. Bugün sizler de takip ediyorsunuzdur. İşte sosyal medyada bir tane hoca, efendime söyleyeyim, kızını altı yaşında evlendirmiş falan filan muhabbetlerini bahane ederekten İslam'a, Kur'an'a, camiye, cemaate, Müslümanlara saldırıyor adamlar. Ya derdiniz ne? He, bugün baktığımız zaman Türkiye'de yani üniversitelerden tutun ilkokul ya uyuşturucu dokuz yaşına inmiş ya. Bunun için hiç yürüyüş yapmıyor kimse. Tecavüzdü, çocuk istismarıydı. Her yerde dolu, bunun yürüyüşünü kimse yapmıyor. Ama bir tane hoca, görünümlü bir adam, bir hoca efendi böyle bir farz edelim, bakın ben bilmiyorum he. Hakikati ben bilmediğim için yorum yapmıyorum ben.
Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Ama şöyle düşündüğüm zaman da ya hiç kimse diyorum altı yaşındaki şu el insaf diyelim, elimizi vicdanımıza koyalım. Tamam mı? Ben otuz beş seneden beridir Mahmud Efendi cemaatine bağlı, İsmail Ağa cemaati ismiyle müsemma cemaate bağlı bir vatandaşım. Tamam mı? Bu cemaatin içinde okudum, hafızlık yaptım, ilim okudum. Elhamdülillah yıllardan beridir de böyle sohbetlerde, vazifelerde talebeler, hafızlar, Arapça talebeleri, yet, ilim adamları yetiştiriyoruz. Bir dünya talebeler yetiştirdik. Ya ben hayatımda bugüne kadar, yaşım kırk yedi, bu yaşıma kadar böyle bir şey duymadım. Ne cemaatte duydum ne dışarıda duydum. Siz duydunuz mu Allah için? altı yaşındaki bir çocuğu kim evlendirmiş? Ben duymadım. He olmaz mı? Ya burası alemi imkan, bura dünya hayatı. Nereden bileyim oldu mu olmadı mı? Nereden bileyim ben kardeşim? Tamam mı? He varsayalım ki oldu. Yazıklar olsun derim. Ama bunu bahane ederekten sen Müslümanlara saldırırsan, camiye cemaate saldırırsan, İslam'a, Kur'an'a saldırırsan, he, o zaman da deriz ki hop çüş, dur bakalım deriz yani. Niye? Ulan mektepler oralar buralar, bak sizler daha iyi biliyorsunuz ya. Ben burada açık ve net her şeyi konuşamıyorum. Tuvaletlerden çocuk toplayanlar biliyoruz biz. Bak, he, üniversitelerinden bilmem nerelerinden. Bunları sizler de duyuyorsunuzdur, biliyorsunuzdur. Şimdi böyle bir zamanda sen şimdi ne sıkıntılarımız, ne dertlerimiz, ne tasalarımız var, ne hale gelmişiz memleket olarak. E bunların konuşmayalım, efendime söyleyeyim, çocuk istismarı. Ulan çocuk istismarını kim efendime söyleyeyim savunabilir? Kim savunuyorsa Allah cezasını versin. Bir çocuğa bırak çocuk istismarını, büyük bir insan, insana bile, büyük bir genç kıza bile istismar yapılabilir mi? Bugün çiklet reklamını kadınla yapılıyor. Bak çiklet reklamını Müslümanlar kadınla yapıyor. Ya bir çiklet reklamı. Çırılçıplak kadın şampuan reklamı yapılıyor. Ben size Allah için soruyorum. Elinizi elhak vicdanınıza koyun. Bu kadın istismarın değil de nedir ya Allah için söyleyin bakalım. Vallahi billahi en büyük istismar budur. Allah Celle Celaluhu kadına değer vermiş. İslam, Kuran, sünnet kadına değer vermiş. Ana demiş onu. Ümmet ne demek ümmet? Ümmet, ümmet cemaat demek, toplum demek. Ümmet kelimesi Arapçada ümmüden doğar. Ümmü, Arapça ümmü. Ümmü ne demek? Ana demek. Hani Ümmü Gülsüm diyoruz ya. Gülsüm'ün anası diyoruz. Bak ümm. He, bu ne demek biliyor musunuz? Eğer ümmü dediğimiz ana varsa toplum var demektir. Ana yoksa toplum yok demektir. E sen bu anayı, kadını, kızı ne hale soktun? Bir çiklet reklamını bile efendime söyleyeyim çırılçıplak kadınla yapıyorsun. Şampuan reklamını çırılçıplak kadınla yapabiliyorsun. E bu kadın istismarı nedir? Bu kadını yükseltmek midir, yüceltmek midir? Yoksa bir meta haline getirip istismar etmek midir? Adam öyle diyor. Hocam diyor araba fuarına gidiyorsun diyor. Gidemiyorsun diyor yani. Rezillik, çırılçıplak kadınları diyor. Ulan araba mı satıyorsunuz siz, kadın mı satıyorsunuz? Böyle hiç yürüyüş yapmıyor kimse bunun için. Kadını böyle bu şekilde ayaklar altına alınıyor diye kimse yürüyüş yapmıyor. Ama bir tane Müslüman kimliğinde veya hoca kimliğinde bir adam veya bir cemaat mensubu bir hareket, hareket yaptığı zaman, yanlış yaptığı zaman ve bakın hakikati bilmiyorum. Hakikati bilmediğim için yorum yapmam. Benim derdim bunu bahane ederekten İslam'a, Kur'an'a, cemaate saldıran insanlar. Ya olabilir. Hani büyüklerimizin sözü var, gevşek tükürüğün sakala zararı var. Gevşek bir Müslümanın dinine zararı var. Gevşek bir Müslümanın efendime söyleyeyim işte cemaatine zararı var. Gevşek bir Müslümanın işçi olsa dükkanına zararı var, fabrikasına zararı var. Gevşek kim gevşekse onu bulunduğu, teşkil etmiş olduğu veya temsil etmiş olduğu yere nedir onun zararı vardır. Ama sen bunu bahane ederekten Müslümanlara veya bir cemaate ne yapmak, saldırmak, bu doğru olmaz. Bu Müslüman ahlakı değildir. Bunların derdi ve gayesi tamamen ve tamamen din düşmanlığı. Çünkü bunun üzerine kodlanmışlar. Bunun üzerine yetişmişler. Dertleri, davaları bu zaten. Yeter ki bir bahane bulalım da bu Müslümanlara ver yansın saldıralım. Kimisi bunu siyasi olarak kullanacak, kimisi bilmem ne olarak kullanacak. Herkes bunu bir şekilde kendi yoluna hizmet aracı olarak kullanacak. Bizim derdimiz bu değil. Allah rızası için konuşuyoruz. Başka hiçbir gayemiz yok. Bakın şu kılık kıyafetimizle zaten makam mevki bize vermezler. Böyle bir derdimiz yok. Saltanat peşinde de değiliz. Allah rızası için bu davaya, İslam ve Kur'an sünnet davasına gönül vermiş birer insan olarak bunu söyleme mecburiyetindeyiz. Kimseden bir çekincemiz, korkumuz, derdimiz, davamız kesinlikle ve kesinlikle yok. Allah için her bizim de eksikliklerimiz var, bizim de kusurluklarımız, kusurlarımız var. Bunları da kabul ederekten, tamam bunları anlatırken biz on numara bir adamız, bu İslam'ın mücahidiyiz de siz değilsiniz, siz al. Ya hayır, böyle bir şey yok. Haşa Allah sınırım, estağfurullah. Biz de herkes haddimizi, biz de haddimizi bileceğiz tabii ki. Dolayısıyla bizim derdimiz bunlarla. Biz Allah için doğru neyse bunu konuşacağız. altı yaşındaki bir kız çocuğunu, ya çocuğunuzu ben de ben de kız çocuğum, benim de kızım var. Ben de evlendirdim, torunum var.
Ben şimdi size Allah için soruyorum ya, siz altı yaşında bir kızınızı evlendirir misiniz? Evlendirir misiniz muhteremler? Ya evlendirmezsiniz ya. Evlendirmezsiniz. He, eskiden analarınızdan babalarınızdan bilirsiniz. Büyüklerimizden değil mi? Benim anam mesela on beş yaşında evlenmiş, kalkmış köyünden gelmiş İstanbul'a on beş yaşında evlenmiş. Olur mu? Olur on beş yaş. E kanun buna müsaade etmiyor. Örfe bakarsın, şuna bakarsın, bunun İslami bir takım hukukları var. Tamam mı? Yani bakarsın sen buna. Ama altı yaşındaki bir çocuğun ben evlendiğini bugüne, bu yaşıma kadar hiç duymadım. He ama altı yaşındaki çocuğa cinsel istismar yapıldığını, dokuz yaşındaki çocuğu efendime söyleyeyim tecavüz edildiğini, bunları duyduk mu? Bunları duyduk. Bunları duyduk. Ya biz bunları konuşalım, bunun kavgasını yapalım. Suç nereden, kimden gelirse gelsin önemli değil. Suç suçtur kardeşim. Tepeden tırnağa kadar hiç önemli değil. Hacı da yapsa suçtur, hoca da yapsa suçtur, alim ulema da yapsa suçtur, bilmem şu da yapsa, makam mevki sahibi de yapsa suç suçtur ya, bitti bu kadar. Tamam mı? Yani batmışlar çamurun içine, tamam mı? Pisliğin içine batmışlar. Tutulacak bir tarafları yok. Tabii ki Müslüman ve İslam bembeyaz berrak süt gibi üzerinde bir siyah nokta sırıtıyor, belli ediyor. İşte onlar o gözü o noktaya dikmişler. Onu bulmuşlar. Ulan sen çamurun içindesin, pisliğin içindesin. Hayatın rezillik, kepazelik dolu. Tutulacak bir tane tarafın yok. Suratına bakılacak şöyle bir meymenet yok senin. Tamam mı? Allah'a isyanından, şirkinden, din düşmanlığından, ezan düşmanlığından, Kuran düşmanlığından, Kuran kursu düşmanlığından senin tutulacak bir zerren yok yani. Sen çıkmışsın kendi bataklığında, pisliğini, çamurunu görmüyorsun da Müslümanın üzerindeki bir tane noktaya bakıyorsun. Ya kimseyi kandıramazsınız kardeşim. Kimseyi kandıramazsınız, tamam mı? Böyle bir hayatta yok, tamam mı? Bu dava, İslam davası bin dört yüz yıldan beridir. Hatta kainat kurulduğundan beridir bu dava devam ediyor. Bu davanın sahibi Allah'tır Celle Celaluhu. Tamam mı? Bu davanın sahibi Allah'tır. Onun için bu dava sizin gibi çapulculara yedirilmez. Bu kadar basit. İstediğiniz kadar havlayın, istediğiniz kadar hönkürün, istediğiniz kadar bağırın, çağırın, ne yaparsanız yapın, İslam'a ve Müslümanlara zarar veremeyeceksiniz. Kur'an'a da, Kuran kurslarına da zarar veremeyeceksiniz. Şimdi bazen sosyal medyadan bazıları böyle affedersiniz konuşuyorlar. Diyorlar ki ya hoca Ensar Vakfı'ndaki tecavüzleri niye anlatmıyorsun? Ulan Ensar Vakfı'nda tecavüz, siz ne üçkağıtçılar yapıyorsunuz, üçkağıtçılıklar yapıyorsunuz. Ensar Vakfı'nda ne var ne yok hakikatini ben bilmiyorum ki. Ben yüzde yüz bak bu mesele hakkında konuşmuyorum ben. Niye? Bilmiyorum hakikatini.
altı yaşındaki çocuğu hoca evlendirmiş. Bilmiyorum kardeşim. Bilmediğim hakkında ben ne yorum yapacağım? Şimdi Ensar Vakfı'ndaki tecavüzleri niye konuşmuyorsunuz? Bilmem ne Kuran kurslarındaki. Ya kardeşim, istismar veya tecavüz olayı Kuran kursunda da olsa, camide de olsa, cemaatte de olsa, mektepte de olsa, hastanede de olsa, senin siyasi arenanda da olsa haramdır, günahtır, Allah belanı versin. Bu kadar basit yani. Yani birileri çıkıp da onu konuşmuyor diye sanki savunuyor mu demektir? Konuşuyoruz tabii ama sen dinlemiyorsun. Niye? Sen beş yüz saatte konuşsan o beş saat, beş yüz saatlik sohbetin içinden sen tutar bir dakikayı alırsın, onun hakkında yorum yaparsın. Çünkü niye? Sizin derdiniz doğruluk, güzellik, iyilik değil. Sizin derdiniz tamamen zındıklık, din düşmanlığı, bitti bu kadar. Kuran düşmanlığı, İslam düşmanlığı, Müslüman düşmanlığı. Buna da kimseye kusura bakmasın, müsaade edemeyiz. Biz konuşacağız. Hakkınızı helal edin. Eğer birazcık sert konuşuyorsak, yani derdimiz büyük. Emin olun derdimiz büyük. Tamam mı? He, asıl meselemiz ne? Ya Müslümanlar uyanık olalım ya. Uyanık olalım Allah rızası için. Ey cami cemaati uyanık olalım. Gözümüzü açalım ya. Fırsat vermeyelim ya. He, bir arabamızın tozuna razı gelemiyoruz. Bir elbisemizin tozuna, ayakkabımızın bağının kopmasına razı gelemiyoruz. Bir çamura razı gelemiyoruz ya. Bak dinimize saldırıyorlar. Onu bahane ediyorlar, bunu bahane ediyorlar. Müslüman kabahatli olabilir. Müslüman yalan söyleyebilir, yanlış yapabilir. Yapmasın ayrı bir mesele. Caiz değil ayrı bir mesele. Ama İslam'ın kabahatine, dinin kabahatine, Kuran kursunun kabahatine, ne bileyim yani. Bunların kabahati yok. Müslüman suçlu. Kendimize bakalım ya. Kendimize şöyle bir bakalım şöyle. Aynaya geçelim. Hepimiz bakalım. Nasıl bir Müslümanız? Allah ve Resulünün Kur'an'da ve sünnette istediği gibi samimi, dürüst, düzgün bir Müslüman mıyız? Ya İslam'a yakışır bir Müslüman mıyız? Yoksa değil miyiz? Hepimiz buna bir bakalım yani kendimize. Herkes kendinin ne mal olduğunu biliyor netice itibarıyla. Ama sen Müslümanın hatasını malzeme ederekten dine, Kur'an'a, İslam'a saldırırsan o zaman kardeşim kusura bakma. Karşında biz varız. Bu meydanı sana bırakmayız. Onun için her yerde, her mecliste Müslüman olacak kardeşim ve dinini, İslam'ını, Kur'an'ını savunacak. Bu kadar. Affınıza sığınarak çok özür söylüyorum, özür dileyerekten söylüyorum. Ya bugün birisi anamıza sövse razı olur muyuz? Razı olmayız. Kafasını gözünü kırarız. Razı olmayız. Her şeyi göze alırız. Ya arkadaşlar dinimize sövüyorlar.
Ezanımıza sövüyorlar. Tamam mı? Bakın yanlış anlamayın. Bugüne kadar yıllardan beridir şu kürsüleri dinliyorsunuz. Derdimiz siyaset değil. Bunu yanlış mecralara çekmeyelim. Allah için hakkı hakikati söylüyoruz. Kim olursa olsun hiç önemli değil. Derdimiz siyaset değil, derdimiz ticaret değil, makam mevki de değil. Allah rızası. Başka hiçbir şey değil. Ama dinimize sövüyorlar. Kur'an'ımızı sövüyorlar. İslam'a saldırıyorlar. Onu bahane ediyorlar. Seni bahane ediyorlar. Beni bahane ediyorlar. İslam'a saldırıyorlar. Razı gelmeyelim. Uyanık olalım. Şu dinimize sahip çıkalım. Başka hiçbir derdimiz yok eminim. Dinimize sahip çıkalım. Bunlar Kur'an'a bu kadar saldırıyorsa bahanelerle beraber, tamam mı? Bizler de çocuklarımızı hafız edelim. Bitti bu kadar. Bunun için mücadele. Kur'an bilmeyen kalmasın. Ha, biz bunları yaptığımız zaman da emin olun, bakın neler olacak neler olacak. Gerisini Rabbimize bırakalım. Bizden istenen, Rabbimizin bizden istediği nedir? Dinine sahip çıkmamız, bu kadar. Yani benim bu konu hakkında yapacağım yorum da budur. Bundan başka bir şey de değil. Niye? Hak hakikati bilmiyoruz. Bekleyin, sabredin. Netice ne olacak? Hak hakikati bilmiyoruz. Yani bunun hakkında yorum yapmanın ne manası var? Bekleyin bakalım. Varsa bir yanlış, yazıklar olsun deriz. Tamam mı? Çocuk istismarı, cinsel istismar, kim olursa olsun ya. Kim olursa olsun. İstismar edilenler bizlerin çocukları. Bizlerin çocukları ya, hepimizin kızı var, benim de kızım var. Hepimizin kızı var. Ama önemli olan buna karşı olmak. E buna kim karşı değil? Buna karşı çıkan en önce Müslümandır. Bitti bu kadar. Yani çocuk istismarı kötü. E büyüklere, büyük kadına istismar, analara istismar, genç kızlara istismar. Bu, e bu da, bu da kötü. Kardeşim kim bunları savunabilir? Mümkün değil ya. Mümkün değil. Böyle bir şey savunulur mu? Allah muhafaza eylesin. Bir Müslüman o kimliğiyle beraber bir çocuk istismarını savunabilir mi? Mümkün değil, savunamaz. Rabbim muhafaza eylesin muhteremler. Rabbim güzel ahlak versin. Başta analara, babalara Rabbim bizlere güzel ahlak versin. Evlatlarımıza güzel ahlak versin. Bak nasıl dua ediyorum. Ya Rabbi, şu gökyüzünden nasıl ki böyle yağmurlar yağdırıp da kupkuru toprakları, çatlamış toprakları böyle yeşertiyorsun ya, böyle kendine getirtiyorsun, hayat veriyorsun. Ya Rabbi, amelsizlikten, imansızlıktan, ahlaksızlıktan, ne bileyim kurumuş kalplere de gökten Kur'an'ın ahlakını yağdır ya Rabbi. Peygamberin ahlakını yağdır ya Rabbi. He?
Bitti bu kadar. Bu duaya amin denir tabii ki. Bizim derdimiz, davamız bundan ibaret. Başka bir gayemiz yok. Bu kadar. Hepimiz düzgün, temiz, Allah'ın istediği bir kul olalım. Başta kendi nefsimize söylüyoruz. Peygamberin istediği bir ümmet olalım. Rabbimizin rızasını kazanalım. Onun gereği neyse onu yapalım ya, bitti bu kadar. Onun haricinde bütün yanlış varsa istismarından tutun. E zina ya, on yaşında on iki yaşında gençlik fuhuş ediyor ya. Affınıza sığınarak söylüyorum muhteremler ya. Hadi yürüyüş yapalım hodri meydan. He, yanlış mı söylüyorum? İlk, ilk okullara varıncaya kadar okullar dağıldığında halini görüyor musunuz? Bu da belki her şeyde bir hayır vardır. Malzeme olur da belki bunlara da çeki düzen verilir. Bunları kim ister? Kimse istemez. Rabbim muhafaza eylesin. Muhteremler, Rabbim çoluk çocuğumuzu, sevdiklerimizi, bizleri muhafaza eylesin. Zamanın tüm fitnelerinden, tüm şerlerinden, tüm kötülüklerinden Rabbim bizleri de, çoluk çocuğumuzu da, sevdiklerimizi de muhafaza eylesin inşallah.